İç dış oto yıkama fiyatı geçen yıla göre iki kat arttı. Edirne'de oto yıkama fiyatları 150 ila 200 lira arasında değişiyor. Artan fiyatlar nedeniyle sürücüler araçlarının iç ve dış temizliğini kendileri yaptığını söylüyor.
Yıkamayla kıyaslamamak gerekir. Zaten her şey pahalı yani. Ücretler yıkama gün şartlarına göre tamam da ama sadece onunla kıyaslamamak gerekiyor. Her şey zaten belli yani.
Gerçekten çok pahalı. Yani bir iç dış arabanın yıkaması normalde 20 lira olması lazımken 150 lira. Böyle bir şey yok yani. Çok pahalı. Bazı yerlerde 300 lira. 200'ü de bırak, 300 lira. Çok pahalı. Kesinlikle 150 lira bir insan verdiği zaman, bugün asgari ücretle çalışan bir insan 150 lira para verdiğinde o günü boşa gitti. Çöp oldu. Kendimiz yıkıyoruz tabii ki.
Oto yıkama esnafları da artan maliyetlerden dolayı araç yıkama ve temizlik fiyatlarına zam yapmak zorunda olduklarını ifade etti.
%100'ün üzerinde artışlar var. Özellikle araba yıkama malzemeleri konusunda. Araba yıkarken aşağı yukarı 7-8 malzeme kullanıyoruz. İşte bunlar cam temizleyici, cila, deterjan, torpido sütü, lastik parlatıcı, koltuk temizleyici ve onun yanında bir iki daha ekstra malzeme var. Ve burası ayrıca artezyen değil, şebeke suyu kullanıyoruz. Su da aşağı yukarı şu anda 75-80 civarı iş yerlerine gelen. Aynı şekilde elektrik 2000 lira ve üstü.
Bereketli tarlalardan lezzetli sofralara. Bir Yağ ayçiçek yağı ve Birma margarin. Trakya Birlik'ten.
Pahalı buluyor. Ancak şöyle bir şey de söz konusu. İşte dışarıdan gelenler, işte Bulgaristan, Yunanistan ya da diğer batı memleketten gelen gurbetçilerle biraz toleranslı davranabiliyorlar. Onlar da tabii ki paralarının değer kazanması yüzünden.